MÜSLÜMAN ne yapar? Geçen yıl çalıştığım otele gittim. Otelin sahibi Nimet abla kapıda beni görünce, "Oo Hakan Bey, gel gel gel, hoş geldin" diye seslendi. Ben de yanına gittim. Yanında iki bayan daha vardı. Onlarla tanıştırdı. Biri yeğeni, biri de otel çalışanıymış. Nimet abla görmüş, geçirmiş, feleğin çemberinden geçmiş, çok tecrübeli bir otel işletmecisiydi. Binbir türlü insanla muhatap olmuş, insan sarrafı bir insandı. Aynı zamanda son derece modern görünümlü ve modern fikirlere sahip, hakkaniyet ve vicdan sahibi inançlı bir insandı. Birçok dindar insan onu dışarıdan gördüğünde oldukça sosyal demokrat görüp mesafeli davranabiliyordu. Ama onu tanıdıklarında onun kalbini o zaman anlayabiliyorlardı. Hakan çok iyi bir insandır, evladım gibi severim, zaten evladım yaşındadır diye beni tanıttı. Biraz havadan sudan konuştuk. Nimet abla beni konuşturmayı sever. Bazı konular hakkında görüşlerimi dinlemek için konu açar ve beni konuşturur. Eski bir üniversite hocası olduğumu da biliyor ve ona göre de kıymet verirdi düşüncelerime. Konuşurken konu bir anda mahalle delilerine geldi. Aslında konu milletin delirmesinden mahalle delilerine gelmişti. Eskiden her mahallenin delisi olurdu. Herkes onu tanırdı. Neden delirdiğini de bilirdik dediler. En çok da Mecnunlar vardı. Eskiden sevdiği kızı vermemişler, sonra da kara sevdaya tutulmuşlar, sonra da Mecnun gibi kendilerini sokaklara vurmuşlar dediler. Sonra Nimet abla, ya Hakan Hoca neden bu Mecnunlar, kara sevdaya düşenler hep erkek? İnsan neden kara sevdaya düşer ki? İnsan neden sevda için delirir ki diye sordu. Aslında Nimet abla her zamanki gibi beni konuşturmak istiyordu ve benim nasıl konuşacağımı da biliyordu. Yeğeni ve çalışanının da dinlemesini istiyordu. Benim biraz farklı konuştuğumu birkaç defa söylemişti. Ben tabii üç bayanın arasında mahcup bir şekilde oturuyordum. O sırada otelin lobisinde arka bahçedeki havuza gelip gidenler oluyordu. Pek aslında uzun oturmak istemediğim bir ortamda ama Nimet ablanın hatırına oturmuş bulundum biraz. Neyse başladım konuşmaya. Evlenme çağlarında kadının erkeğe göre daha mantıklı kararlar verdiğini, geleceği daha iyi gördüğünü, başına neler gelebileceğini daha iyi sezdiğini, o yüzden aşık olduğu biri ile evlenmemenin onları delirtircesine etki yapmayacağını söyledim. Kara sevdaya tutulmak, mecnun olmak ise başka bir durum. İnsan neden kara sevdaya tutulup mecnun olur? Düşünmek lazım. Bunun gibi bunun sevgi eksikliğinden, yanlış şeyleri sevmekten kaynaklandığını, istenirse tedavi edilebileceğini, hatta böyle bir hastalığa hiç maruz kalınmayacağını söyledim. Nasıl diye sordu Nimet abla. Anlatmaya çalıştım.
İnsanlar ilahi aşkın zevkini alsaydı, üstüne başka hiçbir aşkı tanımazdı. Şu çiçeklere, şu böceklere, güneşe, aya, yıldızlara, denize, ağaçlara, bedenimize baktığımız zaman bunları yaratanın ve bir saniye bile unutmayanın en büyük aşkı hak ettiğini anlıyor insan. Eğer insan gerçekten Allah sevgisi ile büyütülürse, kara sevda gibi bir hastalığa yakalanması mümkün değil. Burada da en büyük yükün anne baba üzerinde olduğu da aşikardır. Nimetleri verenin, rızkı verenin Allah olduğunu, zor zamanlarda isyan etmemeye, sabretmek gerektiğini, hayatımızda bir şeyin olup olmamasını çok istemekten ziyade hayırlısının olmasını istemeyi, çalışmayı, kazanmayı, Allah'ın çalışana kazandıracağını, kazancının bir kısmını paylaşması gerektiğini, zayıf olanları korumayı, yardım etmeyi, cömert olmayı, hayatımızda sahip olduğumuz her şeyin aslında gerçek sahibinin Allah olduğunu, bizim aslında kazandığımızı sandığımız her şeyi Allah'ın ikram ettiğini, başkasının hakkına girmemeyi, saygıyı, sevgiyi, sevmeyi, iltifat etmeyi, acıları paylaşmayı en iyi anne babalar öğretir. on beş yirmi yaşına kadar çocuğa ahlaki ve insani değerleri Allah sevgisi ile en iyi harmanlayacak olan yine anne babadır. İkincisi, anne babanın çocuklarını sevmesidir. Onlarla arkadaş gibi olmasıdır. Onları sevdiklerini göstermeleridir. Gözleriyle, sözleriyle, davranışlarıyla çocuklarını sevdiklerini göstermeleridir. Onlara değer verdiklerini, saygı duyduklarını göstermeleridir. Gerekirse gözyaşlarını saklamayarak, gerekirse acılarını paylaşarak, bunların da hayatın bir parçası olduğunu göstererek, yanlarında kötü sözler konuşmayarak, insanların dedikodusunu yapmayarak, insanlardaki yanlış davranışların sebeplerini irdeleyerek, yumuşak huylu, sabırlı olmaları gerektiğini anlatarak, kızmadan, kırmadan, dökmeden meselelerin çözülebileceğini göstererek çocuklarla iletişim kurmamız gerekiyor. Sakin, yumuşak huylu, sabırlı çocuklar yetiştirebilirsek, bütün hastalıkların kaynağı olan stresten de çocukları uzak tutmuş oluruz. Tabii bunların hepsi anne babanın çocuklarla kaliteli zaman geçirmesine bağlı. Çocuklarınızla zaman geçirmeniz, onları sevdiğinizi göstermeniz en kolay yoludur. Çocuklarınızla zaman geçirmeniz, onları sevdiğinizi göstermenin en kolay yoludur. Çocuk sevilme açlığı çekmemeli, ilgi açlığı çekmemeli. Sevgi, ilgi, değer, saygı, merhamet, şefkat eksikliği çeken her insan bu eksikliklerini tamamlayacak başka yollar arar.
Bunlardan biri ve en kolay yolu da karşı cins olan saplantıdır. Karşı cins bir gizemdir. İşte bu gizeme sahip olma isteği hayatını büyük eksikliklerle yaşayan bir insan için kara sevdaya dönüşebilir. Aslında erkeğin düştüğü kara sevda kızın şahsı değildir. Onunla hayatında yaşamadığı sevgi ve merhamet eksikliğini tamamlayabileceğine inanma arzusudur. Bu şekilde konuyu kendi mizacımıza uygun bir şekilde anlatmaya çalıştım. Üç bayan da anlattıklarımı dinledikten sonra tasdik ettiler. Hatta kendileri de bir şeyler katmaya çalıştılar. Yine geçen yıl aynı otelde çalışırken iki erkek müşteri ile arada bir otel lobisinde sohbet ediyorduk. Bir sabah o müşteriler otelin havuzunda yüzerken kendimi yere çömelmiş, onlara Nuh tufanının sebepleri ve sonuçlarını anlatırken bulmuştum. Sonra onlardan biri, "Hoca sen lobiye geç, ben seni saatlerce dinlerim" demişti. Sonra düşündüm, Allah beni nerede istihdam ediyorsa orada bir şeyler yapmamı istiyor. Kendime ait bir dünya kurmaktansa var olan dünyalara girmemi, ateşin içine elimi sokmamı, belki de böyle pişmem gerektiğini istiyordu. Çünkü son yıllarda acayip şeyler yaşıyordum. İçim kaynıyordu ama bunları yazamıyordum, konuşamıyordum. Belki de yaşamam gerekiyordu. Yaşadım ve bugün yazabiliyorum, konuşabiliyorum. Eğer yaşamasaydım muhtemelen sadece kendime ait bir hayat kurma idealim olacaktı. Oysa ben Allah'a inanan biriyim. Onu çok seven ve onun çok sevilmesini isteyen biriyim. Ve şimdi onu sevmemin kendi kendime bir hayat kurmayla mümkün olmayacağını öğrendim. Ancak onun istediği şekilde bir hayat yaşarsam bunun mümkün olduğunu gördüm. Ve şükürler olsun ki bana o fırsatları verdi. Belki işimden oldum, hapislere düştüm, mükemmel bir kariyerden oldum ama bu süreçte acayip insanlarla tanıştım, acayip ortamlara girdim. Kendimi okuyarak, dinleyerek daha da geliştirdim. Öğrendiğim her şeyi harmanlayıp insanların en iyi anlayacağı bir dilde izah etmeye çalıştım. Çocuklarım bile, "Baba senin anlattıklarını okulda hiçbir din hocamız anlatmıyor" diyordu. Çünkü din sadece din değildi. Din, insanların insan olabilme ve insan kalabilme rehberiydi. Müslüman olmak aslında sadece belli kuralları yerine getirmek değildi. Müslüman olmak bir mücadeleydi. Yani bulunduğun şartlar ve koşullar ne olursa olsun doğru olabilmek, doğru kalabilmek, Rabbine karşı haddini bilebilmek ve bunu sadece Rabbine gösterebilmekti.
Peki neden anlattım başımdan geçen bu hikayeyi? Müslüman ne yapar ve ne yapmalı? İşte bu sorunun cevabını vermek için. Müslüman işine bakar. Belki bu makalede yazdıklarımı okuyunca, hoca sen de alemin en iyisi, en kusursuzu, en günahsızı kendinmişsin gibi yazıyorsun diyebilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor. Yazıyorum, okuyorum, anlatıyorum. Biliyorum ben de birçok insan gibi günahkar bir insanım. Fakat Rabbimin benden razı olması için bir şeyler yapmam lazım. Ve elimden bu kadar geliyor. Her inanan insan gibi benim de içim birçok şeye yanıyor. Duyarsız kalamıyorum. Allah kendine samimiyetle inanan insanlara bazı cevherler veriyor. Ve Allah kendine samimiyetle inanan o insanlardan o cevherleri işlemelerini istiyor. Bir elmas haline dönüştürmelerini istiyor. Tabi madeni cevhere dönüştürme aşaması kolay olmuyor. En çok sabretmesi gerekiyor insanın. Kimi zaman eli kanıyor, kimi zaman kalbi kanıyor, kimi zaman kayıpları oluyor, kimi zaman ağlıyor ama sabrederse hem madeni elmasa çeviren bir tecrübe kazanıyor, hem de çok değerli bir elmasa sahip oluyor. Ve bunlara sahip olması için sadece işine odaklanması gerekiyor. Bizim gibi insanlara da inanan insanlar olarak Allah bazı cevherler veriyor. Kimine yazmak, kimine okumak, kimine anlatmak, kimine davranmak kabiliyetleri veriyor. Ve Allah kendine samimiyetle inanan insanlara bu kabiliyetleri kullanacağı fırsatlar da yaratıyor. Kimine sosyal medya ile binlerce insana ulaşma, kimine belki hayatının sona ermesinden başka bir şey beklemeyen emekliye ayrılmış bir komşusu, kimine belki boşanan çocuğundan kalma iki küçük torunu, kimine belki hayatında çok nadir ayık gezmiş bir düşkün, kimine belki hayatın en acı olaylarını yaşamış bir hayat kadını, kimine belki hayatında çok insanın günahına ve kul hakkına girmiş bir serseri, kimine belki Allah aşkından hiç haberi olmamış bir mecnun, kimine belki küçücük bir çocuk, kimine herkesin görmezden geldiği çirkin bir kasiyer, kimine köylü Mehmet, kimine işçi Ahmet, kimine hiç evlenmemiş bir bekar, kimine mutlu, kimine mutsuz bir çift, kimine her şeyi bilen, anlayan bir iş insanı, kimine bir seyyar satıcı, kimine bir pazarcı, kimine yaşlı yatalak anası veya babası, kimine eşi evladı, kimine hapisteki koğuş arkadaşı. İnanan insan, içi yanan insan, içi gerçek aşkın aleviyle yanan insan elini ateşin içine sokabilmeli.
Hayatın her anına girebilmeli, herkese dokunabilmeli, herkese ulaşabilmeli. Asıl gaye bu olmalı. Kimseyi küçümsemeden, göz ardı etmeden, hor görmeden. Neden inanan insan, yani iyi insan, iyi olması gereken insan hayatın her alanındaki ateşe elini sokmalı, sokabilmeli. İyi kalmak için. İyi insan kalabilmek için. Allah'ın razı olduğu kul olabilmek için. Allah iyi insanları yaşadıkları acılarla terbiye ediyor ve iyi kalmalarını sağlıyor. Sürekli rehavet içinde yaşayan insanların terbiye olmaları çok zordur. Tabii ki Allah için zor diye bir şey yoktur. Fakat insanların gerçekten insan kalabilmeleri, insani değerlere sahip olabilmeleri için iyi ile kötünün muhakemesini yapabilecek tecrübeleri yaşamış olması gerekiyor. Allah işte iyi insanlara bu tecrübeleri yaşatıyor. Bu yüzden eğer inanıyorsak hayır ve şerrin gerçekten Allah'tan olduğuna da inanmamız gerekiyor. İnanan insanların hayalleri, mefkureleri dünyalık şeyler olmamalı. İnanan insan mal biriktirme, makam yükseltme, saygı görme gibi şeyleri hayal etmemeli. Rabbimiz bize bazı acılar yaşatıyorsa bizden bir şeyler yapmamızı istiyor, mülahazasıyla hareket edilmesi gerekiyor. Tabi inanan insanın asıl gayesini aklından hiç çıkarmaması için yoldaki taşlara takılmaması da gerekiyor. Dedikodu yapmaması, münafıkların hal ve hareketlerini dile dolamaması, kendine zulüm edenleri ve onların ortaklarına düşmanlık, haset, kin ve nefret duygularını sürekli aktif tutmaktan ziyade asıl gayesine yoğunlaşması gerekiyor. Müslümanın insan olarak en büyük rehberi Hazreti Peygamber'dir aleyhissalatü vesselam. O ne kendine zulüm edenlere zulmetmiş, ne kendine iftira atanlara iftira atmış, ne kara, ne kara propaganda ile uğraşmış, ne de yanı başındaki münafıkları rencide etmiştir. Bizler sadece onun hayatını gerçekten örnek alabilsek, başkalarını ikna etmek için yeter. Eğer derdimiz gerçekten iman hizmeti ise. Bence kimse boş işlerle vakit kaybetmemeli. Başta kendim. Herkes Allah tarafından ellerine verilmiş kömürü bir an önce el, elmasa çevirmenin gayretinde olmalı. Bir zaman bir tanıdığım boşanmıştı. altı yedi yaşında iki çocuğu vardı. Çocuklarına bakamadı. Anneleri de çocukları istemedi. Babasına emanet etti. Ve kendisi çok uzak diyarlara gitti. İki küçük çocuk anne baba sevgisini tadamadan dedelerinin eline kaldı. Bir gün o çocukların dedeleriyle görüştüm. Çok dindar bir insandı. Çok okurdu. Benim yazdıklarımı da okuduğunu söyledi. Ona da Müslümanın nasıl olması gerektiğini dilin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bana dedi ki, Hakan ben senin gibi yazamıyorum ki.
Benim gibi yazacaksın diye bir şey yok ki. Cenab-ı Hak sana iki tane pırlanta gibi torun verdi bu yaşta eline. Ana yok, baba yok. Bu saatten sonra senin işin o çocukları pırlanta gibi yetiştirmek dedim. Velhasılı dostlar, herkes kaderini yaşıyor. Her acı, her insanda olduğu gibi inanan insanlarda da kömür gibi kapkara izler bırakabiliyor. İnanmayan, inanç gibi bir derdi olmayan insanlar yaşadıkları acıların öcünü almak için ortalığı yakıyor ve ışık saçtığını sanıyor. Ama inançlı insan o acıları sabırla hazmedip asıl gayesine odaklanırsa bir elmas parlaklığıyla dünyayı aydınlatacaktır. İşimiz çok, kaybedecek vaktimiz yok. Vesselam. Doktor Hakan Bolat.